More points you earn,
Atlıyorum abi yine. Çok adam olduğu zaman sarıyor. Az olduğu zaman adam ayıklamaya çalışıyoruz. Ver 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 silah ver. Yine loot kıtlığı var ya. Sniper'lar. <laughs> Yine sniper. Ver bir araya. Bu olmaz. Durun durun hemen bakacağım size. AK olur abi. Bu kim? Davetsiz bir misafir var aşağıda. Kanka o. Paket.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
<laughs> Dur dur. Alırım. Göster. Dur bakacağım ona. Kaçtı. Nerede? Kankam. Paket. Bu başkası galiba. Kral. Yatıyor ki. Parayı tamamlayamadım ya. Bir malı çekeceğiz. Burada. Adam var gibi geldi ya böyle. Abi alsana şunları. Eğilmeden almıyor. Para eksik. Kakam. Paket. Karşıya gitti.
Precision airstrike available.
Karşısı full çatır pıtır. Tamam şu malı çekelim abi biz. Bu kim ya? Paket. Bir sonraki server'a. Kankam sen de şunu tut.
Target area marked. You're clear hot.
Çakıldı. Biraz daha para yaparsam SMG'yi de alacağım şeyden. Karşıda bir şey var. Bu kim? Paket. Playboy. Karşıda biri var bak şeyde. Orada geziyor.
Göstermiyor ki. Hadi kankam. O. Yat. Şey yapamadım ya. Paket. Oradan sniper'la bakıyor. Orada. O. <laughs> Sağ gözümden vurdu ya. Ben sana biliyorum yapacağımı.
Took care of myself.
Gaz gelecek birazdan. Hatta geliyor mu?
You've got a loadout drop inbound.
Aynen. Nerede?
There are 24 enemies active.
Çıkmadı abi.
Kill them all.
Ses de yok. Ulan ne çabuk sıvıştın ya. Ölmediyse. Hareket yok. Ben gidiyorum abi.
Enemy UAV is online.
Burada mı? Oo. Aa, bak oradaymış. Aradan kaçtın değil mi? Bak, geleceğim yeri de biliyor. Oo koçum. İşte aradığım oyuncu. Al. <laughs> Bombalı. Çatıda galiba. <laughs> Lan. <laughs> Vuruyor da he. Ben bundan korktum şimdi he. Al. Yukarıda abi. <laughs> Böyle kafama düşseydin. Şunu sallayayım. Lan.
Hostile UAV in the area.
Abi ses alamıyorum ki. Oh. Lan korkulacak biri değilmişsin ya. Şuradan SMG'yi çözeriz abi. Ver benim ARM'i de. Geliyor. Mermiler gitmiyor ya. Bu hep pinkten oluyor var ya. Peşindeyim kanka. Kaç. At gibi koşuyor. <laughs> Bak tıkır tıkır gidiyor ileri doğru. Birden önüme çıkmazsa yukarı çıktı.
You've got gas moving in.
Bayağı. Atladım mı yine? Sen bir sus abi. Orada.
Paket. Bu kim? Bu başka. Paket. Karşısı dolu. Ozip. One shot. Burada. Güle güle kankam. Çatıda sıkıyor. Altta yine biri var ama koşuyor. Bir bakalım.
UAV standing by. Requesting recon flyover.
Bir üst katta diye gördüm. Burada mı? Bir altta. Burada. Birader. Bot. Güle güle. Bu şeyi çözemediler hala ya. Bu geliyor. Gemiye gitti. Bu mermilerin gitmeme olayını çözemediler abi.
Buy station prices have been reduced.
Adama vuruyorsun, mermi işlemiyor. O hala devam ediyor sonra.
Contract's worth more than usual, so get it done, soldier.
UAV available to tasking. Need recon overhead.
Tamam, öbürü çukurda zaten. Şunu alalım, devam edelim abi. Nerede? Orada. Paket. Adamın başına HS koyacağım bundan sonra. Aynı adam.
Resurgence window is ended.
Gel gel, buradayım.
Watch your six.
<laughs> Geliyor.
Requesting recon flyover.
Bu. Karşıda bir ikili var. O tünelde herhalde. Öbürü orada. Bu başka. Paket. O.
Losing ground, move it.
Lan.
I'm getting lit up.
Yok. Tamam, bir şey demedim oğlum. Tamam, bot mod demedim, tamam. <laughs> O demekiydi o.
MTDR awaiting targeting data. Incoming.
Enemy UAV is online. Enemy UAV overhead.
Oo, <laughs> vuruyor da. Bunu alacağım ya.
Enemy sentry is active.
Arkada adam bırakmayı sevmiyorum abi. Aynen orada. Üstte. Burada.
Target grid empty.
Ulan göremiyorum da vallahi.
Ne kaldı? 12 kişi görüyorum.
Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps.
Bak sallıyor. Biz kenardan kenardan gidelim ya. Alana doğru.
You're in the top 10. Keep knocking them down. You've got 10 squads active in the field.
Karşıda. Paket. İyi, alan burada güzel. Kimseyi görmedim ama.
Gas is moving.
Ne alabiliyoruz? UV alırız.
Hostile UAV in the area.
Need recon overhead. UAV available for tasking.
İki tane bu tarafta var. Bir tane şeyin arkasında var. Prison'ın tarafından gelecek. İki tane oradan gelecek. Ha, orada. Savaş.
Your squad's in the top 5.
Savaşıyor kankalarım ya.
5 squads still operational in the AO.
UAV is bingo fuel, returning to base.
Ha burada. Yakala.
Semtex!
Bir daha. Oo. Ulan. Terso yapıyordu az daha. Nerede? Burada bir yerde.
There's an increased payout.
Bir tanesi orada.
Collect.
Hadi kankam. Hiç göstermiyor ya. Bu kim? Zip geldi ha. Bu. Kral. Ulan.
3 squads left in the war zone. Stay alert.
Pushluyor mu? Yok, gelmiyor. Abi elimden kaydı stick birden. Alıyordu az daha ha. Tutamadım. Burada. Gel. Sen de al bakalım. <laughs> Al kafana popcorn. <laughs> Paket. Diğerinin sesi. Diğeri burada abi. Hemen altta.
Take cover!
Ne yapıyorsun? <laughs> Botmuş sen.
All enemy squads eliminated. Excellent work.
<laughs> Ne siz? Ne oldu? <laughs> Arkana bile bakmıyorum. Ben devam ediyorum arkadaşlar oynamaya. Ramazan'da da video yaparız inşallah. Oynayacağız. Tekrar görüşürüz kankalarım. Hoşça kalın.